Baba beni bekle.
Tamam, buradan gir, geliyorum ben. Gir. Oğlum gir.
Şu anda Novada'dayız. Novada. Şimdi ileride çok renkli şeyler var ileride. Bakın bak, burada da havuzlar var böyle.
Hadi ışıkları çek.
Işıkları çekiyorum zaten. Şimdi oraya gidince daha rahat çekerim. Ben direkt baba koşa koşa gidiyorum oraya. Aha burada da böyle bahçe yapmışlar. Buraya böyle minik bir bahçe yapmışlar. Bakın bakın ya. İşte bunlar çok güzel. Şimdi baba sanki Tokyo'da gibiyiz.
Değil mi?
Şimdi şehre gidiyoruz. Oho baba tavan bir anda mor, tavan renk değiştiriyor.
Evet. Mavi. Az önce yeşildi.
Tavan renk değiştiriyor.
Şimdi beyaz oldu.
Şimdi de kırmızı oldu.
Güzel.
Baba tavan renk değiştiriyor ya.
Aynen ya. Kipa'dan çok çok daha güzel değil mi?
Evet. Harika. Şimdi yürüyen merdiven var. Aha. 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 Çıkıyoruz şimdi yürüyen.
Bak Red var.
Ha, Red Kit varmış ha.
Şirin Baba.
Baba bir dakika, ben seni şöyle tutarak gideyim. O manzara harika.
Tamam, sonuna geldik, dikkat edin. Hadi bakalım.